Efendim Salim İpek'in Perde Festivali devam ediyor. Etkinliğimizin de son günü ayrıca. Yanımızda değerli bir beyefendi var. Mikrofon uzatmak istiyorum. Efendim merhaba.
Merhaba, iyi günler, kolay gelsin.
Size de efendim mallarınızı aldınız gidiyorken sizi yakaladık. Nereden geldiniz? Adınız, soyadınız, sizi tanımak istiyoruz.
Ankara Ulus'ta Örtü Tekstil firması Nurettin Yılmaz.
Evet.
28 senedir bu işi yapmaktayız. Salim Bey'le de daha önce sima olarak tanıştık ama şu an ismen tanışmış olduk.
İlk defa mı alışveriş?
İlk defa, evet, Salim Bey'den ilk defa alışverişimiz var. Aynı zamanda hemşerimiz oluyor.
Hı hı.
Rabbim hayırlı kazançlar nasip etsin.
Amin.
Güzel bir organizasyon yapmış. Biz de şu an ufak tefek elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştık.
Evet. Neler aldınız efendim?
Genelde düz armürlü ürünler, güncel ürünler o şekilde.
Hı hı. Ve biliyoruz ki bu ürünler çabuk eriyecek mağazaya götürdüğünüzde.
İnşallah.
Çünkü uygun aldınız, uygun satacaksınız. Müşteriyi küstürmeden mağazadan çıkacaksınız. Yani pazarlığa her zaman açık olabileceksiniz. Perakendeci için önemli olan mağazaya giren müşterinin elinin kolunun dolu çıkması. Çünkü sağınızda solunuzda o kadar çok perakendeci var ki tatlı bir rekabet içinde ürünü alırken kazanmak gerekir diye düşünüyorum ben.
Tabii. Tabii o da önemli ama müşteri memnuniyeti hem fiyat memnuniyeti açısından da o önemli tabii.
Evet.
Salim Bey de sağ olsun fiyatlar uygun, güncel ürünler, hayırlı kazançlar diliyoruz.
O zaman şunu diyebiliriz değil mi? Etkinliklerin faydaları var.
Bizler için, parakendeciler için tabii faydası var. Aynı zamanda bu da müşteriye yansıyor illaki bunlardan.
Şimdi efendim ilk defa yani sima olarak biliyorduk ama ilk defa alışveriş yaptık dediniz.
Evet.
Önemli olan arabaya bu ürünleri atıp gitmek değil. Önemli olan bunun devamı ihtiyaç duyulduğunda Salim İpek'in devamı var demesi, depolarının sağlam ağzına kadar dolu olması, Salim İpek'in fiyat performansının düzenli olması. Öyle değil mi?
Tabii bunlar önemli.
Evet, evet.
Bir esnaf için devamlılık çok önemli. Biz dediğim gibi 28 senedir aynı yerde devam etmemizin etkenlerinden birisi de devamlılıktır yani.
Hı hı.
Yoksa bugün varım yarın yokum derseniz bir günlük iş yapmış oluruz.
Evet. Hı hı. Ve Salim İpek hep şunu vurguluyor. Depolarım dolu, benim ürünün devamında bir sıkıntım yok. Etkinliklere devam edeceğim diyor. Yani buradan verdiği mesajdan şu anlaşılıyor ki Salim İpek bu işi ciddiye alıyor.
İşte onu zaman gösterecek.
Evet.
Şu an devamlılığının, başarıların devamını isteriz bize tabii.
Çok teşekkür ediyorum. Güle güle satın efendim.
Rica ederim. Size de kolay gelsin. Allah razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Değerli perdeciler, elinizi çabuk tutunuz. Yeni mahallede bulunan Ankara Konağı'ndayız. Etkinliğimizin son günü efendim.